Peki başlayalım bundan. Sarma.
Bu sarmaşık tava.
Sarmaşık tavadan başlayalım. Nasıl yapılıyor? En baştan ama başlarsan yani belki izleyicilerimiz de bunu yapmak isterler.
En baştan başlarız. Tabii. Sarmaşık tavamızın önce sebzelerini biz küp küp doğruyoruz.
Neler var?
Sebze olarak patates, havuç, patlıcan, biber, bezelye, mantar bu tarz sebzelerimiz vardır.
Hangi sebzeler? Pazarda ne varsa içinde var bunun.
Hemen hemen bulabildiğimiz her şeyi katmaya çalışıyoruz içine. Onları biz yağda, kızgın yağda biraz kavuruyoruz. Kavurduktan sonra yağı süzmek için kevgire kaldırıyoruz. Etini soğan ve biberle şey yapıyoruz. Soteliyoruz.
Çok ediyorsunuz.
Sotelediğimiz etle beraber en son sebzeleri içine katarak baharat olarak da içine biraz karabiber, tuz ve kimyon. Fazla da bir baharata girmesine gerek kalmıyor. Beşamel sosunu yapınca da süt, un, yağ ve tuzdan oluşan bir krem oluşturuyoruz. Beşamel sos yapıyoruz. Kıvama geldi miydi sebzelerin üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerine hafif kaşar ve fırına sürüyoruz. Şu görüntüyü elde ettikten sonra da lezzetine doyum olmuyor.
Bu kaşar olmasa ne yapacaksınız bakalım? Her yemeğin üstüne taze kaşarı bas gitsin.
Kaşarı. <laughs>